Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir tarifle yine sizlerle beraberim. Bugün sevgili arkadaşlar fırında mangal tadında nefis bir tarifim var. Buyurun isterseniz tarifimize geçelim. Sosu için iki yemek kaşığı zeytinyağı. Şöyle karıştırma kabıma aldım. Baharat olarak sevgili arkadaşlar bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber kullanıyorum. Baharatlarımı ekledim. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Sadece karıştırıp biraz beklettikten sonra fırına veriyoruz. Bu şekilde mangal tadını alıyor arkadaşlar. Evet, sosumu güzelce karıştırdıktan sonra etlerimi koyacağım. Et olarak kelebek etini kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi etlerimi koyuyorum. Etlerimi şu şekilde arkadaşlar. Kelebek şeklinde. Kelebek şeklinde olduğu için adı kelebek olarak verilmiş. Bu şekilde. Eğer fazla vaktiniz varsa bir gecede bekletebilirsiniz arkadaşlar. Geceden yaparsanız içine tuz katmayın arkadaşlar. Yoksa tavuklarınız şişebilir. Bunu kasapçılarda bulabilirsiniz. Tavuğun sırt kısmı olarak geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde en az on on beş dakika buzdolabında bekletiyorum. Baharatları iyice içine çeksin diye. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kelebeklerimi tepsime alıyorum. Bu şekilde.
Önceden ısıtmış olduğum fırında pişiriyorum. Yemeğim fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel pişmiş. Bu şekilde mangal tadını almış oluyor. Şimdi sizler için servise geçiyorum. Şöyle yanına pilav yaptım. Güzel gider diye düşündüm. Sizler de bu şekilde yapın arkadaşlar. Yemeğim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.